Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün gerçekten üç dört tane e, ağaç fosili buldum. Ee, yani burası ağaç fosili kaynıyor. Yani her yer ağaç fosili diyebilirim. Küçük, büyük. Bu yarım kiloluk bir ağaç fosili. Ee, demin büyük bir on beş yirmi kiloluk ağaç fosili de buldum arkadaşlar. Ama bu küçük bir ağaç fosili. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, içi pembe arkadaşlar. Evet, net görünmüyor tabii kirli de olduğu için. İçi gerçekten pembe ve camsı bir ağaç fosili. Harika arkadaşlar. Ben çok çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Eski ve taşlaşmış bir ağaç fosili arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Çok çamurlu olduğu için pek belli olmuyor arkadaşlar. Fakat bunu yıkayıp tekrar bir çekim yapacağım. Evet. Yani bunu kesip e, takı da yapabiliriz aslında arkadaşlar. Yani içi gerçekten camsı, harika bir şey olur. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne yapacağımı size söyleyeceğim. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar.